Arkadaşlar. Burası Yıldızkoy. Ailemle uzun zamandır Gökçeada'ya geliyoruz. Dün video çekmiştik ya, o zaman da Gökçeada'daydık. İşte Yıldız'ın denizi çok güzel. Etrafı kayalarla, süslü taşlarıyla dolu. Şunu bile yapabiliyorsunuz. İşte çok güzeldir denizi. Ama dikkat edin, burada kestaneler var.
Hayır canım, bu kıyıda yok kestaneler. O kayaların dibinde var.
Tamam. Kaya, zaten onu demeye çalıştım anne. Biz denize gireceğiz.
Bir bak bakalım soğuk mu deniz? Ayaklarını sok.
Tamam. Çok güzel.
Sıcak mı?
Sıcak.
Dün mü daha sıcaktı, bugün mü?
Bugün çok sıcak. Ay çok güzel. Bakın arkadaşlar. Burası çok güzel.
Bak bu mesela dünyanın en güvenli pozisyonu. Asla boğulmam ve asla yere de değmem.
Mesela bakın şu taşa ne güzel parlıyor.
Bak şu şekilde sonsuza kadar yüzerim.
Bu taşı da alıyorum.
Bak bak görüyorsun değil mi?
Dün de bir sürü şey aldım. Ama bu taş daha güzel. Bakın. Yakından göstereyim.
Çok parlakmış, harika.
Onu çantamıza koyuyorum. Diğerleri kovamda.
Barbin de gelmiş.
Evet.
O da mı girecek denize?
Evet. Şimdi bakın o da ayaklarını sokuyor. Şuradan da biraz parlıyor. Bakın. O da deniz çok güzel diyor.
O kadar serinki açık denizden gelen su olduğu çok belli.
Şimdi biz buralarda denize gireceğiz.
Açık denizden gelen köpek balıkları bizi sevmiştir.
Benim Deniz diye bir kuzenim var. Onunla buralarda çok takılıyoruz. Çok oyun oynuyoruz.
Tamam hadi bir de
Böyle burada çok güzel taşlar da olur. Ama Durukoy'da daha güzel taşlar olur.
Çok uzaklaşma, sesin gelmiyor.
Ben gelince ne dalıyordum?
Annem ve babam bebekken tekneyle geziyordu.
Hmm.
Ben bebekken sonra ismi olmayan bir sahil bulduk. Onun ismini Duru Koy koyduk.
Evet, çok güzel taşlar var değil mi orada? Ve sadece tekneyle gidilebiliyor.
Aynı benim gibi. Hı hı.
Karadan gidilemiyor.
Babam söz verdi ki tekne balık tutacakmışız.
Evet.
Benim doğum günümdü. 7 yaşına bastım. Şimdi bakın.
Deniz <laughs> deniz olduğundan dolayı.
Abi atlıyor. Bu boyayı ben ona yaptım.
Çok güzel olmuş mayosu. Balondan değil mi o?
Evet.
Harika.
Çok kolay yapması.
Sen bu arada.
Şimdilik kapatalım ve biz de denize girelim, değil mi?
Evet.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. <laughs>